Evet, Kalibre Edebiyat'ın ilk bölümünde Abdulhalik Aker'i konuk ediyoruz. Apo, hoş geldin.
Hoş bulduk Yusuf.
Ee, bu ilk video kestimizde seninle tez, yani tezin üzerine konuşacağız.
Evet.
Ee, Türkçe Edebiyat, Cumhuriyet dönemi ve sonrası salgın romanlarını işliyorsun.
Aynen, yani bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren salgın romanlarına çalışıyorum.
Evet. İlk, ilk bize bunu anlattığın zaman ben biraz garip bulmuştum. Tabii e, sen bu çalışmaya ne zamandan beri başladın? Yani
Ya aslında bayağı bir oldu. Yani ben yaklaşık iki seneden fazladır, e, konuyu belirledim. Ama biraz tembel davrandım yazma konusunda. E, yani birkaç aydır da yazmaya başladım.
tam biraz da şey olmadı mı sence? Yani salgınlar unutuldu, pandemi gitti ve popüler olduğu dönemde değil de daha kiş olduğu bir döneme evrildi gibi diye düşünüyorum.
E, tabii yani bir de hani şey olarak da düşündüğümüzde hani romanlarda da genellikle bir şey patlak verdiği gibi zaten ortaya çıkmıyor. O şeyin üzerinden bir müddet, bir zamanın geçmesi bekleniliyor. Hani onu sindiriyoruz, ondan sonra romanın ya da ne bileyim bir yazınsal türün konusu oluyor. Sadece benim tezim değil, yani son dönem yazılan romanlar da öyle yani. Mesela iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte salgın romanları çıktı yani. Üzerinden biraz geçti, ondan sonra çıkmaya başladı ki bence çıkmaya da devam edecek. Ben tezi bitirmezsem daha da artacak yani romanlar.
Pandemi başlayınca belgesellerden sonra Netflix'te filmlerin olması, dizilerin olması gibi ki bunun en büyük, bence de en kaliteli örneklerinden biri Sıcak Kafa e, filmi, dizisiydi daha doğrusu.
Evet. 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 Evet.
E, Sıcak Kafa iyi de bir roman. Yani bir anda parlayan bir şey.
Çok iyi bir roman.
Seninle bunu çok dedikodusunu yaptığımız için biliyorum.
Evet.
E, bir salgın romanını işlerken temelde ne düşünüyorsun? Yani neyi baz alıyorsun? Bir çalışma disiplinin var, onu biliyorum.
Tabii ki. Evet, yani bir salgın romanında, yani bir salgın romanını ince, incelerken e, tabii ki klasik bildiğimiz roman inceleme yöntemlerinden de faydalanıyoruz.
Abdurrahim.
Ama bir salgın romanında aradığımız farklı şeyler var. Salgın unsurları var. Özellikle oraya fokuslanıyoruz, odaklanıyoruz. Yani biz onları görmek istiyoruz. Ya mesela işte salgından kaçış metaforları vardır. Ki mesela Batı edebiyatı salgın üzerine kurulmuş bir edebiyattır. Yani biz Batı edebiyatını, modern Batı edebiyatını Decameron'la falan başlatıyoruz. Decameron bir salgın metnidir mesela. Onunla başlar. Yani aslında salgınla, vebayla başlar Batı edebiyatı. Ve orada işte onlar bir kiliseye çekilirler. Bu bile yani salgından bir kaçış metaforu o şekilde başlar. Ve sadece Türk edebiyatında değil, Batı edebiyatında da bu böyle. Salgın romanlarında her zaman bir salgından kaçış metaforu vardır mesela. İlk başta dikkatimizi çeken şeylerden birisi budur. Ki Gerçek hayatta da düşündüğümüzde bir yerde salgın olduğunda kişilerin aklına ilk gelen şey oradan kaçmaktır. Aslında en tehlikeli şeylerden biridir bu. Çünkü kaçtığınız yere salgını beraberinizde götürürsünüz. Fakat ilk aklımıza gelen şey budur ve bir salgından kaçış metaforu vardır. Ve bununla beraber işte hastayı dışlama. Yani bunu gerçek salgınlarda da görüyoruz ve doğal olarak bunu romanda da görüyoruz. Yani şöyle bir şey var. Bir yere salgın geliyorsa o salgını ya Yahudiler getirmiştir. Yani öyle düşünülür halk tarafından. Ya Çingeneler getirmiştir. Ya Uzak Doğulular getirmiştir. Ya zenciler getirmiştir. Yani bir şekilde göçmenler vesaire getirmiştir. Yani Covid on dokuz Çin'de çıktı. Amerika'da çıkmadı. Çıkmayacaktı da yani. Avrupa'da da çıkmayacaktı. Ebola Afrika'da çıktı. Ya bunlar şey değil yani, tesadüfi şeyler değil yani.
Peki salgın deyince benim ilk aklıma iki tane şey geliyor. Bir belki sana komik gelecek ama birincisi hepimizin bildiği Camus'un Veba kitabı.
Evet.
Bir de Doktor Civan'ın vardı ya, Kemal Sunal. <laughs>
Süper.
Abi şey var ya orada mesela şey düşünsene, herkes bitlen, bitleniyor mu? Ne oluyor orada, bir kaşınma durumu var.
Evet, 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 evet.
Herkesi sinemaya topluyor. Şimdi bir şey uzun zamandır çalışıyorsun ya, bu birazcık işte zamana yaymak biraz da yorucu bir şey değil mi? Mesela her seferinde bize İstanbul Posta Treni'ni zorla okutmaya çalışıyorsun.
Ama İstanbul Posta Treni, ya burada e, bunu söylüyor. İstanbul Posta Treni gerçekten hem çok iyi bir roman, bir roman olarak bence çok iyi bir roman ve çok iyi bir salgın romanı. Yani salgın unsurlarının hepsini barındıran bir roman. Bu konuda gerçekten Bülent abiye de buradan çok selam gönderiyorum. Ee, o da yeni bitirdi yüksek lisans tezini, darısı başıma. Ee, çok iyi bir roman. Gerçekten çok iyi bir roman. Çok iyi bir salgın romanı. Ee, orada bir e, şu an e, Rock Cafe'nin üstündeyiz. Orada bir Beyoğlu'nun son barı var. Orada lahana ve e, sıkılmış pil tadında e, bir bira içiyorlar. Çünkü artık diğer biraları bulamıyorlar. Nasıl üretiyorlarsa o birayı. E, tezi bitirdiğim gün Beyoğlu'nun son barında bütün biralar benden.
Hadi bakalım. İnşallah tezi de bitiremeyeceği için Apo bu yavaşlıkla <laughs> inşallah bitirirsin Apo, bilmiyorum. Bir tane roman, son çalıştığın romanlardan aklımda kalan otuz Şubat.
otuz Şubat Şebnem Şenyener'in. Şebnem Hanım'a da buradan selam gönderelim. Lütfen bize ulaşın Şebnem Hanım. Size çok ihtiyacımız var.
Evet.
Bir Gülme Salgını romanı. İlginç bir roman. E, işin ilginç tarafı, yani romanı okuduktan sonra yaptığım araştırmalarda fark ettim. E, bin dokuz yüz altmışlarda yanılmıyorsam Tanzanya'da gerçekten bir gülme salgını olmuş. Ve yaklaşık yani bayağı bir bini geçkin kişiyi de etkilemiş bu salgın. Bir kız yurdunda çıkmış. Kızlar birbirine baka baka gülmeye başlıyorlar. Durmadan gülüyorlar. Okul tatil oluyor. Aile çağrılıyor, aileler çağrılıyor, ebeveynler ve e, O yurtta, o okulda yani yetişkin hiçbir öğretmen ya da çalışan salgına kapılmıyor. Sadece çocuklar arasında, ama ebeveynler gelip çocuklarını alıp eve götürdüklerinde onlara bulaşıyor. Yani sadece çocuklar arasında kalmamış. Böyle bir salgın var. Gerçekte de böyle bir salgın yaşanmış. Fakat hakkında çok az bilgi var. Yani belki de işte yine bak yine Afrika'da, Tanzanya'da salgınların kaderi bu yani. Yani son okuduğum roman oydu. Beni en çok zorlayan romanlardan biri de oydu yani. Bazı kafamda şekillendiremediğim, cevabını bulamadığım sorular var. Şebnem Hanım bize ulaşırsa, Şebnem Hanım bir de yurt dışında, Amerika'da yaşıyor bildiğim kadarıyla. Hiçbir sosyal medya hesabı yok. Araştırdım, bulamadım bir türlü. Ee, ama mesela ilginç bir şekilde Onur Gürleyen, yani yaş itibariyle sanırım bizimle yaşıt, yani genç bir arkadaş. Onun da hiç sosyal medya hesabı yok. O beni çok şaşırttı. Onur Bey de eğer bu videoyu izlerse o da bize ulaşsın. Hastalık isimli romanı, o da tezimizin konusuna dahil oluyor. Yani farklı nedenlerle bazen bazı yazarlara e, ulaşmak istiyorum. E, ulaşamıyorum. E, bir de Orhan Pamuk var işin ucunda. E, o çok daha zor. Ya şöyle bir şey, yani ondan ziyade e, ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yani konuyu seçtikten sonra çalışmaya başladığımda şunu çok net olarak fark ettim. Az önce de dedim. Batı edebiyatı salgın üzerine kurulmuş bir edebiyattır neredeyse ve Batı salgın metinlerinin kahir ekseriyeti gerçek salgınlardır. Vebadır, koleradır, ne bileyim yani e, gerçekte yaşanmış salgınlardır. İlginç bir şekilde Türk edebiyatındaki salgınların yani bir iki tanesi hariç, Orhan Pamuk'un Veba Geceleriyle e, Yaşar Kemal'in Hüyük'teki Nar Ağacı'nı saymazsak diğer bütün romanlar distopik salgınlar. Gerçekte var olmayan salgınlar. Yani kurmaca salgınlardan ibaret. Bunu mesela çok merak ediyorum. Niçin e, Türk yazarlar böyle bir yol tercih ettiler? Bunu onlara da sormak istiyorum. Bir belki böyle soruşturma tarzında. Her birine yani bu sorunun da içerisinde olduğum birkaç küçük soru böyle sorup onu da belki tezin bir yerlerine hem ek olarak ekleyip hem de oradan yararlanma. Niye distopik salgınlar bizde bu kadar ağırlıklı oldu? Ya da niçin gerçek salgınlar bizde hiç yok? Neredeyse hiç yok.
Yani çok roman okumuşsundur diyeyim en kaba tabirle. Bir de şimdi bize anlattığın zaman ben hatırlıyorum ilk söylediğin zaman hani ne önerebiliriz ki? Biz hatta bir ara şeye sorduk. ChatGPT'ye sorduk.
ChatGPT'ye sorduk, evet.
<laughs> Evet. ChatGPT sana böyle bu konuyu açtığımda işte tez çalışıyorum iletişim halinde arkadaşlar arasında yeni tanıdığın insanlar arasında bu konu üzerine tez hazırlıkları yapıyorum, işte tez yazıyorum vesaire dediğinde mutlaka sana böyle aa bu, bu kitabı buldun mu falan işte bunu da oku falan dediklerinde tabii bunun çoğunluğu bence e, senin analiz şeyine girmiyor, havuzuna girmiyor belki. Yani önerdiğin kitaplar.
Ya çok şey yaptılar.
Ha.
Yani ben ilk başta çok soruşturdum yani. İlk...
Ama şey Doktor Civan'ım <laughs> lütfen izle.
<laughs>
Doktor Civan'ı izle Apo lütfen.
Tamam.
Tamam.
Doktor Civan'ıma girişte bahsedeceğiz.
Evet. Tamam.
Bunu şöyle, yani ben ilk başlarda literatür araştırmasında hani sosyal medyayı da özellikle kullanarak ben böyle bir konu çalışıyorum, bildiğiniz salgın konusunu işleyen, yani içinde salgın olan sadece değil. Küçük bir salgın vardır bir üç beş sayfasında, öyle bir şey aramıyorum. İçinde salgın olan değil, yani kitabın konusu salgın olan, ha temeli salgın olan romanları sorduğunda yani neredeyse yüzde doksan dokuzu herkes Saramago'nun körlüğünü, oysa ben orada yani yazıyorum bakın Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda istiyorum diye.
Temeli salgına oluşan.
Herkes Saramago'yu, e, kolera günlerinde aşk, Camus'un vebasını, herkes bunları söylüyor. Ya tamam bunlar e...
Hocam belki onlara Cumhuriyet daha erken geldiği için. <laughs> Arkadaşım Saramago'ya Cumhuriyet kaç senesinde geldi falan diye.
<laughs>
Bilmiyorum.
onun da etkisi olabilir.
Evet.
Bilmiyorum artık.
Abdulhalik Bey lütfen bu tezi çalışırken dikkat edin.
Şunu da söyleyeyim ama yani bunlar gerçekten de salgın edebiyatının kült metinleri. Ama bizde de bence artık e, salgın edebiyatının kült, yani veba gecelerini, Orhan Pamuk'un Veba Geceleri kesinlikle Camus'un vebasından, Saramago'nun körlüğünden ya da e, Marquez'in kolera günlerinde aşkından hiç geri kalır bir metin değil. Yani dört başı mamur bir salgın romanı ve aynı zamanda da e, çok iyi bir roman da, çok iyi de bir salgın romanı. Yani dünya salgın edebiyatının başyapıtlarından biri.
Peki bu yorucu ve yorgu, uzun süreçten bize böyle ben bir kitap bulmuşum. Aga kimse yani bu kitap nasıl gözden kaçmış diyeceğim mesela bir kitap var mı? Mesela ya bak şu kitabı arıyordum. Ee, içerisinde bizim bildiklerimiz işte Veba Geceleri'dir vesaire. Ben çok bilmiyormuşum demek. Var mı böyle ya bak ben bunu gördüm Yusuf, yani şu nasıl konuşulmamış ya da şunu araştırdığını e, düşünüyorum yani ya da araştırıyor musun bilmiyorum. İşte o kitap çıktığı dönem otuz Şubat'ı örnek verdik Şebnem Şenyener'den.
Evet.
iki binlerde çıkan bir e, roman.
Evet.
iki bin yıllarında çıkan bir roman ve iki binlerde o kitap çıktığı zaman şuna dikkat ediyor musun mesela?
Evet.
Yani o yazarların o kitap çıktıktan sonra yapılan söyleşilerine bakıyorum, dikkat ediyorum, onları topluyorum gibi.
Tabii tabii yani şöyle, zaten o tezimize materyal olarak da yarayacak yapılan söyleşiler ya da o kitap üzerine yazılmış yazılar. Senin dediğini anladım. Yani
Bize öyle bir kitap söyle ki yarın ikinci baskı yapsın Abdulhalik.
yani e, şöyle söyleyeyim, kızmayacaksın ama İstanbul Posta Treni bence.
<laughs> Tamam. Tamam.
Yeteri kadar üzerinde konuşulmadı. Yani çünkü sadece bir, bu sorduğun soru sadece bir salgın romanı olarak değil, bir roman olarak diyorsun yani. Bu roman nasıl bu kadar az konuşuldu ya da yeteri kadar şey yapılmadı gibisinden.
Bunun sebeplerini bana açıklamıştın. Bunları tabii ilerleyen salgın roman, roman roman işlediğimiz bölümler olacak. Çünkü ben sana onun için para veriyorum abi.
Tamam.
<laughs> Apo'yu kiralamışım, böyle para veriyorum. Ee, İstanbul Postası'nı çok anlatıyorsun yani.
Evet.
Abartıyorsun demeyeyim, anlatıyorsun. Çok severek, çünkü anlatırken bile şey, anlatırken bile şey oluyor.
Abartıyorum.
Yani aşırı evet şey oluyorsun ama e, bu, bu tez sırasında karşılaştığın çok enteresan şeyler oldu mu yani?
Şişiriyorum. <laughs>
Bir şeyi çalışırken, şu kitabı çalışırken böyle bir absürt olayla karşılaştım. Ya da ya bu salgın nasıl aklına gelmiş? Yani ütopik salgınlar diyoruz ya.
Evet.
Ütopik salgınlar da aslında makul görünebilecek şeyler.
Ya şunu söyleyeyim. Salgın fikri olarak, yani ütopik, distopik, kurmaca bir salgın fikri olarak kesinlikle yani sıcak kafayı tek geçerim. O konuda yani onun hakkını yemeyelim.
Evet.
İşitme yoluyla bulaşan bir salgının ve insanların abuklaması çok orijinal bir fikir.
Bir ara çok linç edilmedi mi lan? Twitter'da bir abuklama nedir, başka bir şeyin bulamadınız falan dediler ama sonra şey oldu tabii, Netflix ikinci sezonu çekmeyince.
Süper bir isim. Süper bir isim. Bak bak orayı da aydınlatalım. Ya bugün sizi aydınlatmaya geldim. Orayı da aydınlatalım.
<laughs> Evet.
Gerçekten sadece e, yani biz bugün mesela kuş palazı diyoruz değil mi? Salgın bir hastalık, kaba kulak diyoruz.
Evet.
İt dirseği diyoruz, tamam mı?
Bir dirseği mi? Onu ilk defa duydum.
İt dirseği var tabii yani. İt dirseği diye bir e, şey var yani. Arpacık, arpacığın bir diğer ismi.
Ha.
E, halk arasında halk böyle isimler veriyorlar hastalıklara. Anadolu'da bu yaygın bir şey. Ve eğer gerçekten böyle bir salgın olsaydı, bu işitme yoluyla insanların saçmaladığı bir salgın olsaydı kesinlikle ismi abuklama olurdu. Kesinlikle. Yani Anadolu halkı buna abuklama derdi. Abuk sabuk konuştukları için yani.
Hmm.
Çok orijinal bir isim kesinlikle o konuda. Yani öyle o böyle linç edenler, linç edenler bir daha gözüme gözükmesinler. <laughs> Ee, çok orijinal bir fikir ve çok orijinal bir isim. Salgın fikri de çok orijinal, e, isim de çok iyi. Bunların dışında ilginç bir şey şu benim çok ilgim. Yani çok şaşırdım diyeyim daha doğrusu. Orhan Pamuk'un Veba Gecelerinde karakterlerden birinin ismi Nikiforo. E, Andrei Nikiforuk diye salgınlar üzerine çalışan bir e, kişinin varlığından Mahşer'in Dört Atlısı diye bir e, kitabı var. Salgın hastalıkları anlatıyor. E, ve e, yazarın ismi Andrei Nikiforuk. Ve Orhan Pamuk orada o romanındaki karakterlerden birinin ismi Nikiforo. Kalıbımı basarım ki oradan almış o ismi yani.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım. Yani.
Burada büyük bir iddia var. Orhan Pamuk'u V C G Ahmet'e davet ediyoruz. <laughs> Kalibre'de Orhan Pamuk cevap versin hemen. Evet, yani garip bir şey üzerine çalışıyorsun. Tabii ki bu e, romanlar, yani konu zaten şey, çok havada bir konu da değil ama çok çabuk yakalanabilir bir konu.
Evet. Evet.
E, bu tez konularında hani biz sana şey demiştik. Ya müthiş bir rekabet de olabilir. Mesela sen şimdi salgın romanlarını çalışıyorsun. Daha önce bununla ilgili çalışma var mı yok mu? Onları pek bilmiyorum. Yani daha önce salgın romanı Türkçe edebiyatta işte Cumhuriyet dönemi sonrası ya da Cumhuriyet öncesi ya da Avrupa Batı'da ya da Avrupa'da, Fransa'da salgın romanları gibi bir çalışmalar var mı? Bu tezlere baktın mı?
Ya Nurullah, Nurullah Ulutaş'ın bir çalışması var.
Daha önce böyle bir tez çalışması var mı?
Salgın ve Edebiyat diye. Türk Edebiyatı'ndan ve Batı Edebiyatı'ndan bazı romanlar üzerine e, o romanlardaki salgınlara dair bir çalışma var. Güzel de bir çalışma. E, Covid on dokuzdan sonra yapıldı bu çalışma hatta.
E, desteklendi de yani bir şekilde. E, fakat bence e, tabii bu da çok kıymetli bir çalışma ama e, çok e, daha takdir edilesi ve benim çok çok daha istifade ettiğim çalışma Gülsün Nakıboğlu'nun çalışması. E, Türk öykülerinde, yani Türkçe öykülerde salgını çalıştı ve çok süper bir çalışma bence. Gerçekten o bana çok yani fikir verdi, önümü açtı. En azından neleri takip etmem gerektiğini, yani salgın oyun ilişkisi, salgında heterotopya, distopya, ütopya kavramları, salgından kaçış, hastayı dışlama, salgında karantina vesaire, bu tarz şeyleri aramam gerektiğine dair o bana çok e, ön ayak oldu yani.
Dergiler. Ben dergilere önem veriyorum biliyorsun.
Evet.
Yani e, Türkçe Edebiyat, <laughs> he, Türkçe Edebiyat'ta dergilerin işte köklü bazı dergiler var.
Dergiciler Kralı. <laughs>
E, taşra dergilerinin ya da daha kendi bütçesine uygun ya da akademiden işte hakemli dergiler ayrı, taşra dergileri ayrı, merkez dergiler ayrı, kelle dergiler ayrı dediğimiz bir kategori var ama dergilerde roman kahramanlarını konuştuk.
Tabii. Evet.
Orada bir salgın sayısı var.
Evet.
E, romanlar üzerine salgın sayısı var ama diğer dergilerde de romanlar için ya da Türkçe edebiyatta bir salgın e, kavramına dair dosyalar araştırdığında neler buldun? Bu konuda dergiler kısır mı sence?
Gözümden de kaçmış olabilir ama yani salgına özel bir dosya ya da bir özel sayı sadece roman kahramanlarında var. Yıllar önce Kitaplık Dergisi hastalık dosyası yapmış. O da fena değil. İçinde yani işime yarar bir, hani fena değil dememin sebebi bana iş, işime yarar şeyler bulup bulmama noktasında. Ee, hani var bazı materyaller buldum ama beni en çok hayal kırıklığına uğratan Doğu Batı dergisinin distopya özel sayısı oldu. Ee, ya dergi kötü değil kesinlikle. Çok iyi bir sayı distopya anlamında. Ama arkadaş yani distopya özel sayısı yaparsın da bir salgın, bir tane salgın distopyası olmaz mı yani? Bir tane dahi salgın distopyasına dair bir yazı yok yani.
Tam onu soracaktım. Şimdi roman kahramanlarını okuyorsun, kitaplığı okuyorsun falan. Bu birazcık daha şey bir kışkırtıcı bir soru olacak. Biliyorsun biz Kalibre'de kışkırtıyoruz insanları. Yani dergi sayısı okuduğunda roman kahramanlarında ve bu tabii kişisel olarak değil, tamamen kurum veya dergi verdikleri emekler tabii ki tartışılmaz. Çok büyük emekler ama okuyunca şey diyor musun?
Tabii ki tabii.
Ulan şu sayıda ben şunu yazmam gerekiyordu. Bunu, bunu da yazmam gerekiyordu. Ben de bu sayıda bunu yazsaydım dediğin noktalar var mı? Eksik bulduğun şey dedin ya, distopya ile ilgili bir şey olabilir.
Evet, evet.
Ya da tezi bitirdikten sonra elindeki donelerle bir dergiye böyle bir yazı verme ya da dijitalde. Tabii biz de biz seninle artık anlaştık ama sen burada konuşacaksın.
Tamam.
Ama dergilere böyle bir e, yani tezin tabii ki yayınlanır. Bu tezin hangisi tezi?
Kitap olarak belki evet.
Kitap olarak belki yayınlanır falan.
Hı.
Çünkü daha önce yayınlanmış bir kitabım var.
Yüksek lisans tezimiz var, evet.
Yüksek lisans var. Neydi? Hemen reklamı vereyim.
<laughs> Süleyman Çobanoğlu üzerine Ozan diye.
Evet, Süleyman Çobanoğlu'nun Ozan diye Fabrik kitaptan çıkan bir kitabım var.
Evet.
Evet, tabii ki senin şahsi kitapların için ayrı bir konuşma yapacağız. Şu an sen bizim için salgın romanlarını, Türkçe Edebiyat'ta Cumhuriyet dönemi ve sonrası e, salgın romanlarını işleyen bir e, doktor öğrencisi.
Evet. Evet.
Doktor öğrencisi olarak biliyorsun.
Doktor öğrencisi. Evet.
Ee, evet.
O sorunu cevaplayayım. Ee, yani şunu şey yapmadım. Okuduğum yani roman kahramanları e, salgın özel sayısında ya da diğer sözünü ettiğim dergilerde yani keşke ben şurada şöyle bir şey yazayım diye düşünmedim ama şu konuda yine yani hayal kırıklıklarım oldu. Yani mesela hiç bence salgın romanı olmayan bazı romanları salgın romanı olarak yazmışlar. Özellikle roman kahraman özel sayısında birkaç tane var. Yani bu bir salgın romanı değil kesinlikle. Bunu yani salgın romanı olarak zorlamamız lazım.
Çok basit şeyler mi mesela salgın romanı diye geçmiş ama yoksa sadece sen araştıran biri olarak. Yani ben bugün senden dinlediğim salgın romanlarının genel temeli, iskeleti nasıl oluşturulur senden dinleyip o dergiyi okursam veya başka bir dergiyi bunu hemen kavrayabileceğim kadar açık, büyük bir açık mı?
Evet. Tabii ki bu kadar büyük bir açık.
Oo.
Bu kadar büyük bir açık. Yani hatta yani bir tanesi, isim vermeyeceğim, bir tanesi yani salgın bile değil. Var olan bir şeyi salgınmış gibi kabul ediyor. Yani bu tamamen yani bir nevi niyet, niyet okuma gibi bir şey ya da ne bileyim yani buna yorma, buna yordama gibi bir şey.
Abdulhalik Bey, kötü şiir mi salgın mıdır diye. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi e, programımızın sonuna gelmeden önce, bu program değil tabii, bu, bu özet.
Tabii.
E, biz seninle bölümlerde ne işleyeceğiz Abdulhalik Aker? Bundan sonra yayınlayacağımız tam bölümlerde Abdulhalik Aker bize roman, sal, yani salgın romanları üzerine neler, iki tane bölüm çekeceğiz seninle.
İki bölüm çekeceğiz.
İki bölüm anlaştık arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Tamam.
İki bölüm anlaştık.
Üçüncü parasını verirsen üçüncü bölümü çekerim.
Evet, iki, iki bölüm çekeceğiz seninle. İki bölümde bize bölüm teması olarak verirsen, ilk bölümde ne işleyeceğiz, ikinci bölümde ne işleyeceğiz?
Ya biraz vereceğim parayla ilgili yani. Ee, iyi bir para verirsen şunu düşünüyorum.
Tamam.
Ee, birinci bölümde bir salgın romanında az önce kısaca sözünü ettiğimiz ne arıyoruz? Ve bu aradığımız şeyler nedir? İçerikleri nelerdir? Bundan bahsetmek istiyorum. Yani mesela işte hastayı dışlama dedik. Hastayı dışlama nedir? Salgından kaçış nedir? Salgında heterotopya, heterotopik mekanlar vesaire. Bunlar nedir? Bunları konuşacağız birinci bölümde. İkinci bölümde artık biraz daha özele inip tek tek romanları, hepsini değil tabii ki. Hepsini ele vermeyeceğiz.
Tabii.
Bazılarını, önemli olanlarını özellikle. Bunlar da işte bu unsurlar nasıl işlenmiş? Bunun üzerine artık romanlar üzerine konuşacağız ikinci bölümde de.
Abdulhalik Aker, teşekkür ederiz. Bu arada ikinci kitabın da yayınlanıyor.
Evet.
Ayağımın üzengiye yetişmediği günler.
Yetişmediği günler.
Evet. E, bu video yayınlandığında senin kitabın yayınlanmış olacak.
Evet.
Yani kitap artık çıkmış ve zaten kitap çıkmış da
Kitap çıktı, satışa da sunuldu.
evet.
Muhtemelen matbaadan da gelmiştir diye tahmin ediyorum.
Matbaadan da gelmiş. İlk söyleşinde tabii ki V J G Ahmet'le yapacağız.
Ama daha bizim elimize ulaşmadı.
Evet, bizde henüz yok.
Evet.
Teşekkür ederiz salgın romanları ile ilgili bizi aydınlattığın için. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Ee, bana bu fırsatı bahşettiğin için e, ve öde, ödediğin ücretler için.
Tabii. Parasıyla değil mi kardeşim?
<laughs>
<laughs> Parasıyla değil mi kardeşim?
Çok çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere Abdülhalik.
Görüşürüz.